Greetings, sire. The desert awaits you.
Merhaba arkadaşlar, Stronghold Crusader HD oyununa hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyuna bir başlangıç yapacağız. Stronghold bildiğiniz gibi birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenleriniz için kısaca bahsedeyim. Stronghold strateji temalı, eski zamanlı bir strateji oyunu diyebiliriz. Gerçekçi oynanışıyla, kendine özgü dinamikleriyle gerçekten efsanevi bir oyun, bilenler biliyordur. Efsanevi bir oyun diyebiliriz. Şöyle kısaca Stronghold'un tarihine bir bakacak olursak, çıkış tarihine. İlk önce Stronghold oyunu çıkıyor arkadaşlar. Bizim oynayacağımız Stronghold oyunu değil. Yani Stronghold'un bir sonraki versiyonu Crusader oyunu bu. HD versiyonunu oynayacağız biz. Stronghold ilk 2001 yılında piyasaya çıkıyor. Daha sonra Stronghold Crusader 2002 yılında piyasaya çıkıyor. Stronghold daha sonra Stronghold 2 2005 yılında, Stronghold Legends 2006 yılında, Stronghold Crusader Extreme diye bir oyun çıkıyor 2008 yılında, Stronghold Crusader 2 2014 yılında, Stronghold Crusader HD 2012 yılında, Stronghold son zamanda çıkan oyunu yakın bir zamanda Stronghold Definitive Edition versiyonu arkadaşlar 2023 yılında piyasaya çıkıyor. 2025 yılında Temmuz'da da sanırım 15 Temmuz'du. Yanlış hatırlamıyorsam Definitive Edition'ın Crusader versiyonu piyasaya çıkacak. Ben Stronghold Crusader'ı daha önce oynadım. HD versiyonunu oynamamıştım. Şeyi bitirememiştim. Arkadaşlar şöyle Crusader dediğimiz zaman <clears throat> oyun hem hikaye temalı, şurada buradan değil, hem tarihsel savaşları yaşayabiliyoruz. Hikaye temalı oynayabiliyoruz. İşte Selahaddin'in Fethi, Savaşa Çağrı. Bu arada oyun Türkçe değil. Ben Türkçe yama yaptım. Krallar ve Haçlılar, Haçlı Devletleri. Oyunda iki tane şey var diyebiliriz. Uygarlık var diyebiliriz. İşte biri Haçlılar, diğeri Araplar diye. Bunun dışında oyun bu hikaye kısmı arkadaşlar. Bunların savaşları yaşayarak tecrübe edebiliyoruz. Şurada Cruiser dediğimiz kısımda da camping kısmı. Burada iki tane camping var. Biri Warships diye. Bunu daha önce oynamamıştım. Ben bunu oynamadım daha önce. Şunu oynadım. Şu 50 bölümlük bir bizi işte kolaydan başlayıp gitgide işte orta seviyeye ve daha sonra zorlaşarak ilerleyen bir oyun camping şeklinde ilerleyecek. Bu ilk bölümde size oyunun temasını anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Oyuna bir giriş yapacağız. Şöyle bir planım var. Her bölümü arkadaşlar ayrı bir video şeklinde çekeceğim. Yani 5-10 dakikalık bir video da olsa her bölümü ayrı ayrı yapacağım. Belki o bölümü geçemeyeniniz olur işte veya bir şey olur. Hani bulması kolay olması açısından böyle bir şey düşünüyorum. Şimdi biz oyuna ilk hem size bir anlatımı olsun diye bilmeyenleriniz için ve tekrar hatırlamak isteyenler olabilir daha önce oynayıp tarihsel savaşlardan savaşa çağrıyla başlangıç yapacağız. İlk Haçlı Seferi'ni ve yol boyunca Avrupa'nın ana ordusunu izleyin ve çölün yollarını öğrenin. Yeni kale inşası bu basit kampta size oyunun temelleri öğretilecektir. Yani bir oyuna giriş yapmış olacağız. İznik Kutsal Toprakları Varış diye bir bölüm var. Şimdi oradan başlangıç yapalım.
1094 AD.
Savaşa çağrı 1094 Milattan sonra Türk orduları Anadolu'daki Avrupalıların kutsal yerlerini yol boyunca kirleterek saldırıya başlarlar.
Turkish armies begin attacking Europeans in Anatolia, defiling holy places along the way. Spurred on by the Pope and with promises of plunder and adventure, European armies swarm to Constantinople.
Papa'nın çağrısıyla Konstantinopoli'ye gelen Avrupa orduları bölgeyi yağmalamışlar. Burası pek düzgün çevrilmemiş. Ben düzeltmeye çalıştım. Evet. İznik'ten kutsal topraklara varış.
Upon arrival in Constantinople, discipline breaks down, and the starving crusaders begin ransacking the surrounding countryside for food.
Konstantinopol'e vardıklarında ordu disiplini yıkılır ve Haçlılar açlıktan etrafı yağmalar.
Emperor Alexius quickly arranges sea transportation and a military escort to keep the crusaders moving.
İmparator Alexius deniz taşımacılığıyla Haçlıları hareketli tutmak için hızlı bir şekilde askeri bir eskort oluşturur. Şimdi oyundaki amacımız, ilk amacımız neymiş?
Take control of the city of Nicaea with help from the Greek allies. The Turks will be unprepared for the attack, so the battle should prove simple.
450 tane altın edinmekmiş. Şöyle hikayesini okursak, Yunan müttefiklerin yardımıyla İznik şehrinin kontrolünü ele alın.
The journey to Jerusalem will need financing if the crusade is to succeed, so raise gold by whatever means necessary.
Savaş basit ama bunu ispatlamak zorundasın. Türkler saldırı için hazırlıksız olacaktır. Kudüs'e yolculuk için Haçlıların para toplaması gerekir. Bunun için bir finansmana ihtiyacınız var. Tamam. Oyuna başlangıç yapalım.
Oyun zaman zaman bu şekilde haritalardan oluşacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi işte yıkılmış bir kale var. Oyunun içinde şöyle bir ana yerimiz olacak. İşte ham maddeyi toplayıp stokladığımız bir stockpile, bir depo olacak arkadaşlar. Surlar dikebileceğiz. Kuleler inşa edebileceğiz. İşte kazma, kürek yapıp hendek kazabileceğiz. Su koyabileceğiz. Bir sürü bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim askerlerimiz.
Instructions.
Buraya bir giriş yapmamız gerekiyor. Ele geçirmemiz gerekiyor.
We await orders. Moving off.
Şöyle yaklaştıralım bakalım. Bunlar Haçlıların en basit askeri diyebiliriz.
Yes?
Okçuları.
Archers ready.
Bunlar zırhsız
You have something in mind?
okçular. Stronghold'un yaşayarak şimdi tecrübe edineceğiz ama oynayarak göreceksiniz siz de. Askerleri olsun, işte dinamikleri olsun gerçekten hani o zamana yakın yapılmış, yani tasarlanmış bir oyun diyebiliriz. İşte bu mesela oyundaki en güçlü askerlerden bir tanesi.
What is your thinking?
Zırhlı atçı birliği bu. Atlı birliği. Şimdi bizim okçularımız öldürdü.
My bow is yours.
Şurada birkaç tane daha var. Onları da öldürelim.
Arrows ready. My liege.
Bunlar da arkadaşlar Arapların en güçsüz askerlerinden bir tanesi. Ellerinde taşlarla taş fırlatıyorlar. Gördüğünüz gibi zırhları yok.
Me lord. Notch arrows. Instructions. We are on our way.
Şöyle biraz daha yaklaştıracağım.
We await orders.
Seçtim.
Finding targets. Yes?
Onu da vurdular.
The enemy are sight your granary, sire.
Tamam. Kralımız çıktı.
Bu bizim tahıl ambarı, yani yiyecek depomuz bu. Bunu ilk önce bunu konumlandırıyoruz bir yere. Şimdi nerede bizim şeylerimiz? Ekip biçebileceğimiz arazi burası. Bir de avcılık yapabileceğiz. Geyikler var. O yüzden bu tarafa konumlandırıyorum. Mümkün mertebe yakın olsun ki işçiler gidip gelecek, işte taşıyacaklar, edecekler. Avcılık için birim kurabilirim. Şuraya 2 tane birim koydum. Şimdi elma bahçesi kuracağız arkadaşlar.
Can't place that there, my lord.
Bu arada oyunu unutmuşum. Oynamayalı bayağı oldu. Ben de hatırlamaya çalışıyorum. 3 tane elma bahçesi kurdum. Tabii bu birimleri kurarken arkadaşlar şurada görüyorsunuz 5 tane odun gerekiyor. Odun toplamamız gerekiyor. Bu arada şu şeye geldik, bina yerine. Stok yeri. Stok yeri koymamız gerekiyor. Toplanan ham maddeler bu stok yerlerine götürülüp burada depolanıyor. Oduncu kurmamız gerekiyor. Binalar oduncuların topladığı odunlarla inşa ediliyor. İşte kalaslarla inşa ediliyor. O yüzden şuralara oduncu birlikleri, birimleri koyduk. Tabii böyle kurarken her oduncu için bir işçi gerekiyor. Her elma bahçesi için bir işçi gerekiyor. Bir nüfusumuz var. Şu an nüfusumuz 8. 8'e 8. Full dolu şekilde çalışıyorlar. Nüfus yetmedi. Gördüğünüz gibi burası ana yerimiz bizim. Kalemizin ana yeri, merkezi. Şu an bu ateşin önünde, çevresinde hiçbir boşta asker yok, işçi yok. O yüzden bir tane bir kulübe kuruyorum. Gördüğünüz gibi bir tane boşta kişi çıktı. Her bir tane kulübe 8 köylü sağlıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Askeri birim çıkarırken burada askeri birim var mı şu an? Burada askeri birim yok. Askeri birim yok. Orada daha güzel anlatırdım da askeri birim olsaydı. Asker çıkarırken mesela burada 4 tane kişi var. 4 tane asker çıkardığımız zaman yerine yenisi geliyor. Yenisi geliyor. 4 kişi daha geliyor. Atıyorum 4 asker daha çıkarabiliyoruz. Ama işçi sınıfından bir birim oluşturduğumuz zaman buradan eksiliyor arkadaşlar. Mesela bir tane oduncu kurduğum zaman burada 4 kişi varsa 3'e düşüyor burası. Yerine yeni bir kişi gelmiyor. Şimdi taş ocağı kuralım. Sanayi oluşturalım.
Wood needed.
Odun yok dedi. Şimdi burada taş ocağından taşı çıkaracaklar. Şurada depolayacaklar. Bu taşların taşınması için öküz koymamız gerekiyor. Bir tane koyduk ama yetersiz kalacak. Oyunda bir de ürün alışverişi yapabilmemiz için tüccar var.
Wood needed.
Odun olmadığı için şu an kuramıyorum. Buradan taşları alıp satabileceğiz. Odunları alıp satabileceğiz. İstediğimiz şeyleri satıp alabileceğiz. Oyun bu şekilde. Kısaca anlatmaya çalışıyorum size. Oduncular burada gelip ağaçları kesiyorlar. Burada kesip biçiyorlar. Kesip biçip kalasa çeviriyorlar. Şurada gördüğünüz gibi üstünde işte kalaslar var. Buraya getirip depoluyorlar. Müzikleri falan çok hoşuma gidiyor benim Stronghold'un. Oyunda lordlar var arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 7-8 tane lord var. Ve her lordun bir özelliği var, bir stratejisi var. Kimisi okçu daha çok çıkarıyor, kimisi zırhlı çıkarıyor. Onun kaleleri daha farklı savunma yapıyorlar. Kalelerine daha farklı savunma geliştiriyorlar. Saldırılarına daha farklı bir tema kullanıyorlar, strateji kullanıyorlar. Kimisi daha kolay bir lord, kimisi daha zor bir lord diyebiliriz. Onları da campingde daha çok oynarken görürüz herhalde diye düşünüyorum. Şu an bu bölümde bir askeri saldırı yaşamayacağız. Harita bu şekilde. Odunlar gelmeye başladı. Bir tane daha taş ocağı kuralım. Şöyle. Bir tane de tüccar kuralım. Buradan mesela elma satabiliyoruz. Satın alabiliyoruz veya satabiliyoruz. Bazı bölümlerde mesela ekip biçilebilecek bir yer olmayacak. Atıyorum. O zaman gideceğiz.
Our granary stocks are growing, sire. Our granary stocks are growing, sire.
Bu da tahıl ambarı. Buradan arkadaşlar ne kadar gıda verebileceğimizi gösteriyorsun. Yani seçebiliyoruz. Atıyorum daha az gıda veriyoruz.
Oh.
Daha fazla gıda veriyoruz.
Half rations.
Tabi şurada tam erzak diye bir yazı var.
Normal rations.
Şurada gördüğünüz tam erzak yazısı. Şu moral arkadaşlar. Ben bunu azalttığım zaman nüfusum -4 morale düşüyor.
Oh. Half rations.
Ama tam erzağa getirdiğim zaman veya arttırdığım zaman da ekstra erzak verdiğim zaman da moral oluyor.
Normal rations. Extra rations.
Bu moral şurada gördüğünüz 100 tam sayısı var ya, o şu an full. Yani nüfusumuz şu an moralimiz 100 tam. Buradaki sayının şöyle üste basalım, popülerliğe gelelim.
The people worship you, sire.
Şu an toplamda gıdadan artı 5, vergiden artı 1, vergi de şuradan oluyor.
No change In the Treasury, Lord.
Vergi, düşük vergi alıyoruz. Ortalama vergi, yüksek vergi, işte bu gitgide artıyor. Bize altın getirisi oluyor. Altınımız şu an yok.
I can't pay that.
Gördüğünüz gibi moral düşük olduğu için eksi 12 çok şey sağladığı için, moralsizlik sağladığı için şu an 100 sayısı düşüşe başladı.
Your popularity is falling.
Bu 50'nin altına gelince artık insanlarımız ölmeye başlıyor arkadaşlar. 70'e kadar normal ama 70'in altı artık sıkıntıya girmeye başlıyor. O yüzden vergi almayacağız. Bunu şu an sabit tutacağız.
A fair tax system all round.
Bizim amacımız
The people love you, my lord.
popülerliği arttırmak. Yani gıdadan işte popülerliği arttırmak, belki vergiyi düşük tutmak atıyorum veya işte kalabalıklık var, korku etkeni var. Korku etkeninde onu da göstereceğim. İnsanlar işte çiçek, böcek gibi şeyler dikerek, anıt mezarlar dikerek, kilise yaparak morali arttırabiliyorsunuz, dini arttırabiliyorsunuz veya işte bir bar yaparak, meyhane yaparak içkiden
Your popularity is rising.
moral getirebiliyorsunuz veya korku etkenleri işte idam sehpası yaparak, işte işkence tahtası kurarak, böyle hani eski çağdaki gibi yerler kurarak da korku etkenini oluşturuyorsunuz. Moral düşüyor. Şöyle bir şey var. Bu moral ne kadar yüksek olursa işçiler o kadar az çalışıyor ama askerlerin şeyi artıyor arkadaşlar. Savaş gücü artıyor. Korku etkeni de ne kadar fazla olursa, korku etkeni ne kadar fazla olursa, yani mutluluk fazla olursa işçiler az çalışıyor. Ama korku etkeni fazla olursa moralsizlik getiriyor. İşçiler, askerler de moralsizlik getiriyor. Savaş gücü azalıyor. Ama bu korku etkeninin fazla olması da işçilerin daha hızlı çalışmasına, daha efor sarf etmesine neden oluyor. Böyle bir denge var oyunda. Anlatmaya çalıştım size. Şu an burada işçilerimiz yokmuş. Şu an böyle size kısa kısa anlatmaya çalışıyorum. Bilmeyenler için veya hatırlamak isteyenler için. Bu kadar, bir dahaki bölümlerde detaylı olmayacağız tabii. Şu an 35 altınımız var. Vergiyi demin arttırdığımız için vergi geldi.
No change in the Treasury, Lord.
Şimdi gördüğünüz gibi taşlar birikmeye başladı. Demek ki tek öküz yeterli değil. O yüzden buraya bir tane daha atacağım. Şurada oluşacak taşlar için bir tane buraya atacağım.
Buraya birkaç tane daha atacağım. Şimdi buraya 6, 7, 8, 10 tane de atabiliriz. Tamam mı? O zaman ne oluyor? Onu öyle bir ayarlamamız gerekiyor ki aslında. Tabii bunu bu kadar oyun sırasında bu kadar düşünmüyorsunuz. Buraya 8-10 tane koyuyorsunuz. Artık ne kadar şey olursa. Ama işlevsiz çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz gibi taş çıkıyor. Bakın izleyelim. Taş çıktı, şuraya eklendi. Bir tane taş eklendi. Şimdi geliyorlar, sıraya diziliyorlar tek tek hepsi. Taş çıkınca biri alıyor, buraya götürüyor. Sonra ikincisi taş çıkmasını bekliyor. Üçüncüsü diğer taşın çıkmasını bekliyor. Halbuki yeterli bir sayıda koyup burada hem taş birikip hem de insanların alıp götürmesi, bir denge içinde olması daha iyi tabii. Fazladan hani odun harcamamıza gerek yok. Ama ki oyun sırasında yapay zeka o kadar ileriki bölümlerde hızlı olacak ki arkadaşlar, onlara yetişebilmemiz için bu kadar detaylı düşünmeyeceğiz. İşte güzel bir mimaride bir kale kuralım gibi böyle bir düşüncemiz olamayacak, yetişemeyeceğiz. Bazı durumlarda ben işte oyunun mesela oyun hızı var. Şu an oyun hızı 35. Bunu 30'a, 25'e, 20'ye kadar düşüreceğim. Çünkü yapay zeka kadar hızlı hareket edemiyorum. Ama belli bir işlerimizi hallettikten sonra oyun hızını arttırıp 60'a, gördüğünüz gibi oyun hızlandı. Hareketleri hızlandı. Taşlar da gelmeye başladı. Buradan gelip tüccara, markete gelip buradan 5 taş 35 altınmış. Yani tanesi 7 altına denk geliyor.
Not enough goods.
Amacımız neydi? 450 tane altın yaratmaktı. Gördüğünüz gibi taşların sayısı azaldı, artık birikmiyorlar. Ama hem birikmiyor hem de öyle bir denge oldu ki yani her stokta devamlı bir taş var ve beklemiyor askerlerde. Bu şeyler, askerler dediğimiz işçiler de beklemiyor. Direkt taşını alıyor, götürebiliyor. Öbür türlü çok koyduğumuz zaman, çok koyalım mesela.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
Şimdi nüfusu arttıralım. Şimdi buradaki gelecek, bu taşı alacak, burada taş bitecek. Sonra bu daha taşın gelecek, burada taşın çıkmasını bekleyecek falan böyle. Saçma sapan bir şey oluşuyor. Tabii bu kadar detaylı düşünmeyebilirsiniz. Ben hani sadece bir oyunun içindeki matematikten de bahsettim. Yani gerçek zamanlı olduğu için bildiğiniz buradan bir tane taşı işliyor. Gerçekten buraya koyuyor. Burada bir tane taşı görüyorsunuz. Bunu alıyor, buraya yüklüyor. 6 tane taşı yüklediği zaman götürüyor buraya, yük şey yapıyorlar, depoluyorlar.
Amacım burada her zaman stokta 2-3 tane taşın olması, bu şekilde dengede gitmesi daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü biraz cimri de olmak gerekiyor zor bölümlerde. Her ham maddeye ihtiyaç duyacağız. Bakın burada taş bitti. Şimdi bunu aldı. Taşın gelmesini bekleyecek. Veya buradaki boşta. Şimdi burada bitti ya taş yok ya. Burada var. Direkt buraya gitti. Buradan aldı. Şimdi bekliyorlar mesela. Taş yok. Çıkmasını bekliyor. Gördüğünüz gibi taş gelirse alacak. Gibi gibi şeyler. Taşlar gelmeye başladı.
Not enough goods.
Evet. 450 altını sağladık ve bölümü bitirdik. Bu camping bölümünde özellikle bazı bölümler var. İnsanları gerçekten çok gıcık edebiliyor. O camping bölümüne geçtiğimizde göreceksiniz. Benim de bitiremediğim, geçemediğim bölümler oldu. İnşallah bu seride bölümleri geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani öyle bir hile kullanmadan, yani bir kod yazmadan veya oyun içindeki böyle hataları çok şey yapmadan, deşmeden mümkün mertebe doğal yollardan bitirmeye çalışacağım, geçmeye çalışacağım oyunu. Şimdi bölüm 1'i yaptık. Bölüm 2'de burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüm, bölüm 2'den devam edeceğiz. Güney Herakle'ye yolculuk diye devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Efsane ve oyun serisine başlangıç yapmış olduk. Stronghold Crusader HD. Daha sonra Stronghold Crusader 2'yi oynayacağım arkadaşlar. O da sevdiğim bir oyun. Daha sonra yeni çıkan oyunu Stronghold Definitive Edition versiyonunu oynamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.